Then the lift should be good to go.
Huu, tekrar merhaba arkadaşlar. Bayağı zor oldu ya. Bitmedi mi daha yoksa?
Mind if I do?
Vallahi ya ne uğraştırdı ya.
Bitti abi bitti.
Çok uğraştırdı cidden. Şu bomba atarı bırakmak istiyorum. Az önce ölüyordum onun yüzünden az daha. Lancer G L. Bomba atarın yerine hangisini alabilirim? Bunu.
I'll take that.
Hı, tamam.
Ama şey işe yaradı abi. Ha, şu can desteği var ya.
E tabi. Hadi gelin bakalım. Binelim asansöre. Onlar asansöre inerken birileri bana bir şey yazıyor.
Etrafta var mıydı acaba?
Efendim?
Etrafta yükseltme var mıydı?
Bilmiyorum ki. Ya arkadaş ne yazıp duruyorsunuz ya? Bir, bir rahat bırakın ne var ya. Vallahi bıktırdınız ya.
Bileşenler. on iki tane bileşenim var. Aslında yükseltme yapabilirim.
Kaç tane eksiklik var?
Wait a sec. This was an outsider camp. Lena, Norsko, I bet they were from here.
Yüzbaşının kapıya bir tekme şuradan.
Right. But that means...
That means we're about to have a fight on our hands.
Bittim halim yükseltme. Madende patlayıcı arı. Arkadaş yani Çin işkencesi çekiyoruz burada ya. Bir patlayıcı alacağız. Vur bakayım. Baba yiğit kapıya bir tekmeye bas bakayım. Bak.
Görünmez olduğumda daha az hasar alırım.
Şuraya bir çıkayım bakayım ne varmış burada. Kız da öyle söyledi. Burada ne var dedi. Hammer Burst. Burst. Bu ne? Bu neymiş? Neyse ne. Bu Hammer Burst nasıl bir silahtı? Pompalı mıydı? üç üç atıyor. Ha, mermisini almışım zaten. Neyse şu silah iyi ya. Onunla devam edelim.
Abi etrafa bakın, bileşen varsa alalım onlara.
Bir şey gönderebiliyor musun? Gönderdim. Şu vagonlara bir bakalım. Bize ne verir?
Hey, where are you going? We gotta check the mine.
Tamam geliyorum geliyorum. Kate benim bu arada. <laughs>
O tarafa doğru gitmeyelim.
Got it.
Sap kıran mı? Tamam hadi devam. Zaten o tarafı gösteriyor radarımız.
What Lena Norsko said is true. This place got wiped out. Keep your guard up.
Yani yapma F P S.
Anasını mı görüyor?
Burada mermi var.
Bu arada ben şu an halüsinasyon görüyorum. Bir, siz ne yapıyorsunuz?
Abi şu an biz bir şey görmüyoruz da biz seni görüyoruz ya.
Ha, Katie anasını gördü. Ya cidden anasını gördü bak yani yanlış anlamayın.
Yeah, sure looks like they fought them hard in here.
<clears throat> Ah, kedi geldi. Tamam gel.
Just no bodies.
Yeah.
Şu tarafa gitmemizi söylüyor. Orada bir kapı var ve şurada bir şey var. Ama kapının ardında gibi. Hmm.
Silahları doldurun.
Silahlara hücum. Kapıyı açayım mı gençler?
Got it.
Aç abi. Zaten bu tarafa çıkacağım.
Tamam, Mücahit'in gelmesi lazım. Eğildik, bekliyoruz bakalım. Arkadaşlar yine şey oldu ya. Yani ne zaman bu oyunu durdursam, ee, duraklatsam kayıt programı hata veriyor. <clears throat> Oyun çok ağır gibi bence. Çünkü baya bir F P S kaydı yaşatıyor bana. Şu an iyi gerçi ama
Karşı dolaplara bakalım.
You know, I thought we knew where all the outsiders were, but we missed a lot in the roundup.
bir şey görünmüyor. Şurada bir şey var gibi.
Most outsiders don't make it, especially by the cog.
Polis istiyor. Aman ne polisi, doktor istiyor. Aman doktor istiyor.
<laughs>
It's better we find them than the swarm.
Yo, ben de yaptım bir şey ama ne oldu anlamadım.
Bileşen aldın abi beş tane.
Kim aldı?
Biri aldı abi.
Neyse tamam. Hadi devam, yola koyulalım. Çok geciktik.
beş tane bileşen varsa bir yükseltme yapayım ya. Siz biraz takıla durun. Silah geliştirmesi yapayım.
Tamam.
Yapamıyorum. Çünkü üç tane daha lazım.
Vallahi yani bu şey karanlık bir şey göremiyorum burada. Sanki yok. Yani olsa yanıp sönerdi herhalde. <clears throat> Şimdi bir yere geldim, bir kapıya Mücahit'in gelmesini bekliyorum.
Okay. Whoa, this is way worse than I was expecting.
Hard to believe our outsider friends survived this. Let's just look around and see if we can find any.
Kafadan vurursanız daha hızlı şarj oluyorum. Bilginiz olsun.
Kafadan vurursak tam çabuk öldürüyor.
Evet. Headshot'larda özelliklerim daha hızlı doluyor.
E, aşağı düştü, patlamadı. Buk. Ne çıktı içinden? Ne iğrenç bir şey.
Crap, it's overheating!
Görmüşsün.
Gitmemiz gereken yer bilinmiyor arkadaşlar. Bulacağız. Oğlum ne doğar doğmaz bize vuruyorsunuz lan. Bir sürünün, bir kalkmaya çalışın, ne bileyim. Ya şu bebekler bile bizi parçalıyor ya.
Bileşen bir şey görürseniz.
Mermini harcama onlara Mücahit. F harfine bas gitsin.
Aha bileşen buldum. Burada mermi var.
Şu
İsteyen alabilir.
şurada da bir şey görüyorum. Hamur. Mermisi doluymuş zaten. Ah. Kapıyı bulduk. <clears throat> Al sana kapı.
Give me a hand, please. Young, Snatcher!
O ne ya?
Take it down!
O benlik abi bana bırak.
Örümcek. O ne yaptı ya? Bir vuruşta Mücahit indirdi. Bize biraz zırh, enerji bir şey bir şey ne varsa.
Değiştirmem lazım abi. Biraz zaman tanıyın bana.
Boş ver o zaman, değiştirme be. Yarısı gitti zaten kanka ya.
Değiştirdim.
Tam zamanda değiştirdim biliyor musun? Üstümüze tükürdü pislik.
Oh, come on!
Az kaldı dayanın.
Ben de, ben de, ben de ölmek üzereyim ya. Bir dokunsalar ağlayacağım şurada.
<laughs> Aha.
Yerlerinde durmuyorlar ki. Oğlum hareket etmeyin. Vuramıyoruz. <laughs>
Okay, mine's clear. Let's keep searching.
Tamam, maden temizmiş. İşte şurada bir şey.
Pretty sure that big drill ran on phosphorus fuel.
Okay, so...
Tork yayı mı? Bu neymiş ki?
So, when you expose phosphorus to oxygen and water, it ignites.
Bana bileşen bulun.
And that
<laughs> Gördünüz mü ne oldu? Aa, bir tane miydi?
Then let's take what's left.
Ver benim eski silahımı.
I'm taking this.
Şurada bir silah yanıp sönüyor. Ne ki o?
E nasıl alacağız onu? Hı. Halim indiricik.
Burada başla başladığım mı yoksa bileşen bulur, bulur muyuz?
Devam ya. Boş ver, bileşen bileşen buluruz daha yine.
Bileşen bakalım da bayağı bir işimi kolaylaştırıyor.
Şurada iki tane bir şey var.
Biraz etraf
Atla kız. Ha, varil miymiş o? Patlayan varil. Ben onu ne zannettim?
bileşen yok herhalde.
Ha?
Bileşen yok herhalde. Ha?
Şu tarafı gösteriyor gençler.
Başlatıyorum abi şurada.
Neyi başlat? Ha tamam. Sekansı başlatıyorsun.
Şurada.
Oh, let's go melt some ice, shall we?
Evet. Şimdi beni koruyun.
We're not out of this yet!
Hmm.
Jack, protect that fuel. If it goes, we all go with it.
Bomberman geliyor.
Uh, excuse me?
Şimdi beni koruyun çünkü bu süresi dolmadan götürmek lazım bunu. Bayağı bir hasar alabilir ya. Ben duvarın arkasına gizleniyorum.
Abi ben var ya her yere ateş ediyorum adamlardan başka. Bir konsantre olamadım.
Bana hasar vermesinler, beni koruyun. Patlayıcıyı taşıyorum şu an.
Ne yapıyorsun lan burada ha? Sen terbiyesiz.
Şu yukarıdaki silahı niye almadınız? Telefondayım da.
Ha? Şş, kaçmayın oğlum. Ne oluyor? Hı, hı, hı. Harun gelme bu tarafa.
Aha. Hasar alıyorum.
Gelme dedim ya. Geleceksin illa değil mi? C E. Ne oldu? Tırstın mı?
Olay sizde.
Abi ne ölmez adammışsınız be. Vallahi ya. Şu silahı deneyelim bir de, belki daha iyidir. E bitti mi? Hayır, ben şu silahı demiştim.
Ay geliyorlar abi.
Abi mermi bitti, mermi. Lan üç üç.
Neyse merdivenden inmeye başladığında ben de takviye edeceğim size.
Mermi bitti, mermi. Alayım canım silahlarınızı.
Aha bayağı bir hasar aldım ya.
Sizi öldürün. Çünkü bu şekilde yani yarıya yaklaştım.
Yani şu silahları niye alamıyorum? Çok ilginç.
Got it.
Heh. Kaç? yetmiş yedi mermi aldım. Oğlum o mermileri harcamayın. Geliyorum bak. Göster canım o çirkin kafanı.
Geri gidin ya.
Bir de gülüyor. Hah, ne oldu? Ne oldu yavrum? Halim bayağı falafoş olmuşsun bakıyorum da. Şu ne?
Bayağı bir aynen.
Basılı tut.
Kapıdan geliyorlar.
Nerede kapı? Buraya.
İlerisiz.
Şurada bir şey yanıp sönüyor sanki. Az önce öyle gördüğüm gibi oldu. Neyse. Abi girmesi bir dert, çıkması bir dert.
It's not too much farther!
İyi güzel.
Oh, yeah? Well, you might want to tell them that.
Target's down!
Ya şu sandığın üstündeki şeyi niye almadınız? E, silahı niye almadınız?
Taktın ya sandığın üstteki silahı. Almadık. Canımız istemedi, almadık. Sana ne? Oyunu oyna. Ya, yanlış gitti.
Burada ben telefondayım yani.
Var.
Abi ben altı patlar oynayacağım ya.
Geliyor gidiyor telefon.
Altı patlar.
Niye almadınız da niye almadınız? Almak istemedik canımız. Çıkmadık. Keyfimiz gelmedi.
Niye almıyorsunuz ya? Niye niye? Herkes görevini yapsın burada.
Ya ne? Gel şu kapıyı aç, konuşma. Oğlum bu kapı kapalıysa.
E, robot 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 robotlarını yapsın.
Get to the other side.
Halim geride dur sen. Sen. Hayır, bu kapı kapalıysa o yaratıklar nasıl geldi buradan?
Come on, Jack, move it!
Geber bak, bomba azıcık bir canın kalmış.
All right, let's get this shit to the skiff and call Marcus.
Kırmızı olan
I'm telling you, this shit is gonna melt that ice.
Şu silahı değiştirmem lazım.
If you say so.
Yani
Buralarda bir şey vardı illaki, bakıyoruz.
Abi dışarıda kar yağıyor.
Var mı? Ha, burada ne var? Dek, dekmük var. Dekmük dedi ama.
Halim içeri kaç. Geliyorlar.
Bir ses var.
Abi ne kadar saçma sapan bir şey.
Ben bunları harcarım da siz diğerlerini halledin.
Yani bütün oyun şeylerinde shift koşmadır. Bunlar boşluk zıplama. Oyunda zıplama yok ya.
Oğlum değiştirsene lan şu silahı.
Yalnız o elindeki patlarsa görev şey oluyor ha Halim. Ona göre oyna.
Evet.
Silahı değiştirmişim ya.
Yok ben kapının arkasında gizlendim.
Verin benim eski silahımı benim. Ne oluyor? Ver benim eski silahımı. Siz savaşın beyler, ben yokum.
Del, keep going! We're almost there!
Ha.
O taraftan değil. O taraftan değil.
Hadi nereye gidiyorsak gidelim hadi.
Karşıya doğru. Devam edin siz.
Nerede görev nerede?
O tarafa doğru işte.
<coughs> Bu taraf mı?
We got a Scion!
Lan.
Yardım.
Ya Allah rızası için ya.
Mücahit, Halim koş.
Ya ne yaptınız ya? Ne yaptınız? Şimdi öleceğim ya. Ölüyorum ya. Kaldıramıyorum sizi.
<laughs> Arkadaşlar teşekkür ederim buraya kadar izlediğiniz için.
Şeyle
Bir sonraki bölümde görüşürüz.
fosforla birlikte.
Allah'a emanet. Sus bir ya. <laughs> Sus bir dakika. <laughs> Bay bay.